Evet. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Aras Baba görüyorsunuz yine güzel bir dolapçı indirdik böyle.
Evet arkadaşlar.
Beyaz kaplan güzel bir. Doğru mu Aras?
Biz damızlıktaydık arkadaşlar. Biraz damızlıkların bakımını yapıyordu.
Ama Aras bunu sanki... He?
Damızlıkların bakımını yapıyorduk arkadaşlar. Çatıda bunu bulduk. Ayağı sakat. Galiba sol ayağı sakat.
Sakat değil mi Aras? He? Bir dakika dur, bu tarafı, bu tarafı, o tarafı dur.
İsim markalı.
Bu tarafı geçirelim Aras dur. Oğlum dursana, bu tarafı geçirelim.
Arkadaşlar sol ayağı sakat.
Gel. Gel şöyle bir yem atalım bakalım ne yapacakmış.
Beyaz kaplan.
Güzel değil mi Aras? He?
Bak bırak. Bak kepçeleyelim mi?
Ya?
Kepçeleyelim mi?
Ya niye kepçe alıyorsun ya? Dur alacağız güzelce. Ne? Kuş gidecek bir kuşa benzemiyor. Gel gel gel.
Aha.
Gel al. Al. Sen git şuradan böyle arkadan dön bu tarafa doğru bir çevir bakalım Aras Baba. Kümese koyalım bunu ya. He?
Tamam sen şey yap, saklan oraya.
Ya ben buradayım. Burada sıkıntı olmaz.
Bak ben biliyorsan kepçe verelim ha. Kuşu yakar.
Yok oğlum yok. Dur ya dur. Tam bu tarafta geçsin. Şey yapma fazla şey yapma Aras Baba. O kendisi gelecek ya. Aras oradaki bacağında bir sıkıntı mı var?
Sakat, ayağı kopuk.
Ne diyorsun ya? Aa, ay.
Yok ayağı yok. Tek ayağı.
Ayağı kopmuş arkadaşlar. Evet ayağı kopmuş. Bir ayağı kopmuş. Tam kökünden kopmuş. Dibinden kopmuş değil mi Aras?
Arkadaşlar bilekten ayağı kopuk. Evet. Kendi kendine kümese giriyor.
Evet arkadaşlar kuş kendi kendine geliyor.
Şunu al.
Aras Baba yakalıyor ama ya bir kanadı yok, ya bir ayağı yok, ya bir bacağı yok.
Arkadaşlar nedense bize hep kör topallar geliyor. Onları kör topallar geliyor arkadaşlar.
Ne geliyor?
Onları iyileştirince de kaçıp gidiyor.
Evet Aras Baba. Aras Baba. Ama bunlar da döner ha. Oo, Aras Baba kaçırdı. Kaçırdı Aras Baba. Evet.
Hadi kon çatının üstüne seni kepçeyle yapalım.
Yok yok şey yap, kümesi al. Aras Baba.
Ya.
Oğlum yemle gerek yok. Onu arkala, onu içeri koyacağız. Yani bu kuşu yakalamazsak bile sıkıntı yok yani ya. Bak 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 bak. Evet arkadaşlar. Aras Baba sağ olsun. Topalı bile kaçırdı yani. Allah razı olsun ya. Allah razı olsun. Bakın arkadaşlar kuş gitti vallahi. Vallahi kuş gitti. Aras boz geliyor. Aras boz geliyor. Kaldır. Allah seni davul etmesin be Aras be. Nasıl kaçırdın lan kuşu?
Arkadaşlar yan attım üstüne kuş kaçtı.
He? Evet arkadaşlar.
Boz geliyor baba, dur dönüyor. Boz dönüşe gidiyor.
Fena dönüyor. Fena fena gel.
Boz dönüşe.
Çıkar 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 çıkar. Çıkar çıkar çıkar.
Var boz, var boz.
Fena dönüyor ha Aras.
Vallahi fena dönüyor arkadaşlar. Dolapçıyı Aras kaçırdı ama yeni bir dolapçı böyle güzel.
Güzel değil mi?
Of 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 nasıl dönüyor bak bak bak. Gözüküyor mu arkadaşlar? Görmüyorum ama kuş fena.
Bak saklamak da. Uf baba dur.
Evet.
Baba gel gel.
Bir tane daha var Aras.
Karabaş geliyor dur. Evet arkadaşlar bir tane daha kaçak geliyor. Baba bak şurada bir tane daha geliyor.
Of of boza bak boz boz fena fena Aras.
Arkadaşlar kaçak yağıyor resmen.
Gel. Dur lan boz dur.
Lan ne yapıyor?
Üstümüzde Aras dur. Evet arkadaşlar kuşu çekmeye çalışıyorum ama bir yandan da indirmeye çalışıyoruz. Hayır. Gidiyor Aras kaldır. Bir tane daha var kaplan. Gitti. Evet arkadaşlar.
Baba dur geldi geldi.
Geldi de. Şey yapmıyor ki gitmiyor. Bir tane, iki tane, iki tane birden oldu Aras. Bir tane de kırlangıç gibi bir şey herhalde.
Evet arkadaşlar boz geliyor.
Evet. Boz düşecek gibi.
Hadi be.
Hadi Aras baba be. Hadi be kuşları aşağı al Aras.
Yapar.
Aşağı al. İnecek kuş. İnecek, inecek gibi duruyor ama.
Baba dur kırlangıç da sıkıyor.
Aa.
Vallahi.
Vallahi sıkıyor. Aha. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar kaçak yağmuru yağıyor. Bu nedir?
Ha boz geldi. Boz boz. Boz orada bak arkada. Arkada boz gidiyor. Ha satayım. İkisi de gidiyor Aras kaldır ya. Evet arkadaşlar. Gördünüz. Boz geri geliyor Aras bak. Görüyorsunuz arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok ama kuş bayağı kemikli çıktı ya. Sağ olsun. Çatımıza gelen kuşu yakalayamadık. Kör topaldı ama yakalayamadık arkadaşlar. Kuşu gördünüz kuş gitti.
Hadi lan dur lan.
Kaldırdım Aras.
Kaldırdım.
Havada mı kuşlar?
Evet.
Aa.
Tersi.
Yani kuş ters de kuş da aşağıya yıkıldı arkadaşlar. Rüzgar çok aşağıda. Rüzgar bayağı aşağıda. Aras geri geldi ha.
Gördün.
Geldi. Geri geldi bozumuz arkadaşlar. Aras bu sefer koyduysan koydun oğlum. Koyamazsan gitti.
Arkadaşlar tam dönüşünü yapamıyor.
Geldi geldi Aras kuşların içinde.
Dediğim anda.
Ulan bir çöküyor bir yükseliyor. Bir çöküyor bir yükseliyor. Of of. Hadi be oğlum hadi be. Gel. Lan gelsene oğlum ya.
Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi ağrıyor.
Aa Aras Arap da var burada Aras. Bu kimin arabı?
Gördün baba evet.
Bir tane de Arap burada Aras.
Tamam. Nerede?
Aa gidiyor Sezgin üstüne doğru gidiyor.
Kaldırayım mı?
Yok yok kaldırma boz, boz burada içinde. Boz çöküyor düşüyor.
Gel gel.
Ulan Arap nereye gitti ya? Arap sezgine mi indi? Arap ah be inmedi.
Dur.
Nerede? Aa, orada yukarıda.
Yurtta vereyim mi?
Yukarıda dur dur geliyor. Arap nereye gitti ya? Aras dur dur bir tane daha geldi Aras dur.
Gel gel.
Bu hangisi bizim tip mi?
Bu binalar gidiyor.
Gidiyor mu? Dur ya gelir ya bize. Arap da aşağıda. Gitti mi boz? Evet Ünal'a gitti.
Boz şurada.
Gitti Aras.
Evet arkadaşlar, Ünal arkadaşımız yine şovunu yaptı.
Evet arkadaşlar. Maceranın kralın dibini yaşadık ama kuşu aşağı alamadık. Halen de dolaşıyor.
Islık çaldı arkadaşlar. Ağlamışlar arkadaşlar. Bir kuşun derdinde değiliz biz. Amacımız neşe.
Aras baba sağ olsun yine tayfayı birbirine kattı. Aa Arap burada Aras.
Gördün.
Arap burada da bir tane de kargayla beraber uçuyor.
Boz binalar indi galiba.
Yok ya yukarıda ya çıkmış yukarı. Bak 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 bak. Geliyor Aras bak üstümüzde.
Heh geldi. Bak bakalım abi. Hadi bak.
Oğlum alttan çalışmıyoruz olmasa.
Arkadaşlar pırıltı vermeye çalışıyorum.
Ama gidiyor.
Çok inatçı kuş. Aha döndü. Yine dönüyor. Yine dönüyor.
Evet. Dönüyor dönüyor da inmiyor Aras baksana. Oho Gülgeç'e gitti Aras. Gülgeç'in üstünde şu anda. Evet arkadaşlar Aras Bey Allah razı olsun.
Arkadaşlar boz geri geliyor.
Hem bozu kaçırdık indiremedik. Hem de beyaz kaplanı indiremedik arkadaşlar.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Boz, boz, boz. Şenol abilere.
Burada videoyu kapatıyorum. Kuşu indirdiğimiz zaman eğer videoya ekleyip tekrar sizinle paylaşacağım inşallah.
Boz inmedi.
Bu arada beğeni like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Aras Baba devam et. Evet boz bir daha geliyor.
Baba dur, boz geldi.
Boz geliyor arkadaşlar. Vallahi geliyor.
Geldi.
Evet boz geri geliyor. Ama yüksekte.
Nereye sen baba? Burada.
Yüksekte de kuş dolapçı her an çökebilir. Aa Aras üstümüzde beyaz var.
Gördüm.
Beyaz var üstümüzde bak kuyruksuz.
Gördüm baba. Gördüm.
Kuyruksuz beyaz var üstümüzde.
Gel.
Of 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 Aras geliyor.
Tamam.
Vallahi geliyor. Dur.
Gel. Baba dur baba dur. Niye?
Beyaz geliyor, beyaz geliyor. Aras beyaz geliyor. Vallahi beyaz geliyor. Beyaz geliyor Aras geliyor.
Gel baba.
Hadi oğlum hadi. Hadi be oğlum hadi. Hop hop makine makine Aras. Maşallah gel.
Baba dur.
Hadi be kızım hadi. Hop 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 hop. Burada Aras burada.
Baba dur baba dur. Geliyor geldi. Geldi baba dur baba dur. Ya görüyor musun?
Sen ıslık çalıyor da çalsın boş. Evet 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 arkadaşlar canlı canlı gördünüz. Beyazı indirdik. Aras sen şunu tut, ben hemen kepçenin hemen operasyon yapayım.
Evet arkadaşlar şu an babam gördüğünüz gibi kaçağımızı yakalayacak.
Görevi devraldı değil mi? Aa, yukarı mı çıktı?
Evet arkadaşlar telin üstüne çıktı gördüğünüz gibi.
Gel.
Evet arkadaşlar bu kaçak Allah'ın izniyle bize baba kepçeni düzelt. Bak dikkat et, o köşeden yakalayamayabilirsin.
Yok ya alırım.
İstiyorsan elimle alayım ben.
Yok yok yok.
Evet arkadaşlar bakalım ya yakalayacağız ya kaçacak.
Allah seni cezanı vermesin.
Ama kuş aç arkadaşlar gel.
Gel. Gel Aras kümese girelim abi.
Evet arkadaşlar kümese de girebilir.
Gel gel.
Bizim erkek hemen ötüyor maşallah.
Kaçacak Aras bu kuş.
Arkadaşlar inşallah bari bunu yakalarız. Ünal arkadaşımız yine dayanamadı, ıslığını çaldı.
Ya dur ses yapma. Bismillahirrahmanirrahim oğlum. Gel. Namus kuş kaçıracak ya.
Köşeye gelirse kaçabilir.
Kümese girelim. Gel. Gel gel. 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 Gidecek ya Aras. Hadi oğlum hadi kümese ya.
Evet arkadaşlar çatının üstüne indi kuşumuz. Evet arkadaşlar yılan yakalaması.
Babası da affetmez değil mi Aras baba?
Gördüğünüz gibi arkadaşlar kepçeyi direkt kafasına yedi kuş.
Tam istediğimiz yere indi ya değil mi Aras baba?
Maşallah. Evet arkadaşlar baba boz geldi.
He? Geldi mi?
Arkadaşlar bozu görebiliyorsanız boz şu ileride. Ben bu kuşları kaldıracağım tekrardan. Gelebilir arkadaşlar, gördüğünüz gibi boz şurada.
Arap da geliyor Aras. Arap da geliyor Aras. Arap geldi Aras. Fazla.
Gel. Evet arkadaşlar boz nerede? Boz. Baba bak boz şurada. Dönüyor tekrar geliyor. Kaldır baba. Evet arkadaşlar boz şurada. Görüyorsunuzdur belki. Beyaz yakaladık arkadaşlar. Arkamızda bir tane Arap olacaktı. Maşallah kaçak yayıyor.
Arap bak.
Baba o kadar çok kaçak var ki takip edemiyorum hangisini. Evet arkadaşlar boz şurada.
Hadi Aras bakalım.
Geliyor arkadaşlar hemen.
Arap sazlı şurada. Biliyorum.
Evet arkadaşlar. Şunu yakaladık. Bozu da yakalayınca videoya ekleyeceğiz inşallah.
Evet arkadaşlar.
Tamam mı oğlum? Beğeni, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Bulut şurada.
Devam edelim kaçaklara.
Arkadaşlar beğeni like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın kanalımıza.
Evet.
Eğer arkadaşlar kaçak yakalarsak size video ekleyeceğiz.
Videoya devamını ekleyeceğiz arkadaşlar.
Güle güle arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
Tamam.